Mutlu günler, Paranın Kripto Hali Sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün 15 Haziran 2022 kripto para piyasalarında düşüşlerin devam ettiği ve aslında morallerin yine bozuk kalmaya devam ettiği bir süreçten geçiyoruz. Bitcoin hemen fiyatına bakarak başlayalım. Bitcoin'de düşüş devam etti, sürdü. Şu aralar 21 bin dolar civarındaki görüntü devam ediyor. %5'i aşan bir düşüş var 24 saatte. 366 bine geriledi. Bundan yaklaşık bir hafta 500 binin üzerindeydi. Çok ciddi bir düşüş olduğunu Türk lirası bazında fiyatı da net bir şekilde yansıdığını görmekteyiz. Ciddi bir değer kaybı var. Sırf Bitcoin değil tabii tüm altcoin'lerde durum böyle. Bugün FED toplantısı olacağını söyleyelim. FED toplantısı saat 21'de karar açıklanacak. 21.30'da basın toplantısı var. 75 baz puan faiz artırım ihtimali biraz da artık kuvvetlenmiş durumda. 50 idi. Bu beklenti 75'e çıktı. Geçen hafta Cuma günü Amerika'da gelen yüksek enflasyonda Fed'in daha az hareket edebileceği yönündeki beklentileri arttırdı. Bu da başta hisse senedi piyasaları olmak üzere kripto varlıkları da olumsuz etkiliyor. Peki korku ve iştah endeksi ne durumda? Orada durum tahmin ettiğiniz gibi düşüşe işaret etmekte. Düşüş ne? Daha da aşağı seviyeler. 0 ile 100 arasında olan bir endekstir bu. 100'e ne kadar yakınsa iştah o kadar iyidir. 0'a ne kadar yakınsa iştah o kadar da düşüktür. Şu an 7 tarihi düşük seviyelerden bahsedilebilir bu seviyeye baktığımızda. O açıdan baktığımızda kayıp önemli. Bir yandan piyasa değerlerinin toplam açıdan baktığımızda tüm kripto varlıkların piyasa değerine baktığımızda dün 1 trilyon doların altına inmiştik. Şimdilerde 950 milyar doların da altına düşüş görüntüsü var. Ve Bitcoin hakimiyetinde %44-45'e yakın bir seviyedeyken o da 43'e düştü. Yani Bitcoin'deki satışlar da biraz daha ivmelendi. Son günlerde altcoin'lerdeki satışa kıyasla Bitcoin biraz daha dirayetliydi ama orada bir gerileme olduğunu gördük. Bitcoin nelere dikkat edeceğiz? Şimdi 21 binlerdeyiz. Teknik açıdan bakarsak sonraki destek seviyelerine 20 bin seviyesi çok önemli bir destek seviyesi. Oraya çok uzak değiliz. Ona test edilme ihtimali var. Eğer 20 binin altına kırar ve düşüş devam ederse sonraki destek seviyesi önemli olan 16.300 dolar seviyesi. Orayı da kırarsa 12.700. Buralar ana destek seviyeleri olarak görünmekte. Oraya görecek, düşecek anlamında değil tabii ki ama bu seviyelere dikkat etmek lazım. Düşüşler buraların altına inerse o durum biraz daha hızlanabilir, kayıplar hızlanabilir. Ethereum tarafına bakarsak orada da hani geçen yılın sonlarında 4800 dolarlardan bahsettiğimiz Ethereum şu aralar neredeyse 1000 dolara yaklaştı. Orada da ciddi kayıplar var. Son bir haftada bu durum biraz daha hızlandı. Altcoin'ler tarafındaki düşüşler Bitcoin'e kıyasla yüzdesel anlamda biraz daha sert. Bunu da zaten 24 saatlik değişikliklerle net bir şekilde görebiliyoruz.
Peki en büyük coinlerde, piyasa değerleri arasında en büyüklerde durum nedir bakarsak hepsinin piyasa değerlerinde bir kayıp var tabii ki. Ama hani genel resimde mesela Tether, USD onlarda birebir durumda değişiklik yok, herhangi bir sıkıntı yok. BNB tarafı 300 dolar üzerindeydi geçtiğimiz günlerde. Şimdi 200'leri altına inecek mi diye bakıyoruz. Devam ettiğimizde diğerlerine bakarsak orada da işte bir yandan Cardano tarafından tutun, Solana, Polkadot hepsinde %7'ye varan kayıplar 24 saatte söz konusu. Geri kalanına bakarsak oradaki düşüşler de çok farklı değil. Hatta Tron'daki düşüş %20'ye ulaştı. Orada biraz daha sert bir düşüş var. Dogecoin %8 şu aşamada düşüyor. 1 doların altında bir resim söz konusu. 1 doların altında kısa süre önce inmişti. O durum biraz daha netleşti. Devam ettiğimizde yine en büyüklere bakarsak orada da Shiba'da kayıplar. Polygon'da, Matic'te bu durumun %11'e kadar kaybı işaret ettiğini gördük son 24 saatte. Devam ettiğimizde diğerlerine bakarsak orada da yine kayıplar %10'u buluyor. Yani ilk 30 tarafına bakarsak %10, 11'li kayıplara kadar varan bir satış baskısı var. Bu da listenin geri kalanına yansımış durumda. Tabii bu 24 saatlik görüntü. Yani bunu 48 saat, 72 saat yapsak o düşüşler çok daha derin tabii ki, çok daha sert. Bunun dışında bir yandan tabii ki Metaverse tarafına bir bakalım. Metaverse'lere düşüş havası var tabii ki. Onlar kaçamıyor bu süreçten. Ve 1 doların altına inen Mana'nın artık 1 doların altına, hani iyice 1 dolardan uzaklaştığını gördük. 77 sent seviyesinde. Tita'da da yine 1 dolara bir yaklaşım var. Sandbox'ta 1 doların altına inmişti. O da 1 dolardan artık uzaklaşıyor. ApeCoin zaten şu andaki değeri piyasaya çıkış değerinin yarısı. Yani yarıya indi. Başta çok iyi başlamıştı halka arz sonrası. Daha sonra sert bir şekilde düştü. Genel olarak kripto varlıklardaki kayıplar Metaverse'de yansımış durumda. Trendlerde ne var diye bakarsak trendlerde şunu gördük. Trendlerde Terra yine önemli. Celsius tarafını biliyoruz. Orada biliyorsunuz bundan 2 gün önce müşterilerin para çekmesi kısıtlandı, durduruldu. İşte burada acaba bu firma bir DeFi platformu zora düşecek mi? Bir yandan müşteri paraları ödenir mi? İflasa doğru gider mi gibi kaygılar var. O yüzden bunun da trendlerde olduğunu görmekteyiz. Şu aşamada USDT tarafındaki birebir olması gereken bir resim biraz daha birebirden sapma var. Ve birçok coin'in burada Metaverse dahil bu en çok konuşulan listesine girdiğini görebiliyoruz. Gala'da olduğu gibi. Fan tokenlar duruma bakarsak fan tokenlarda da biraz daha işte Galatasaray'ınkinde düşüş var. Trabzonspor hepsinde gerileme olduğunu gördük. Galatasaray'ınki 3 dolara gelmişti geçtiğimiz günlerde. Artık 2 dolarlı seviyeler var. Trabzonspor'da da 1,73 dolardayız. Fenerbahçe'nin 2 doların altına indi 1,84'te. Geri kalanına bakarsak diğer fan tokenlarda öne çıkanlarda işte Göztepe'ninkinde kayıp var. İstanbul Başakşehir'de de kayıp var. Samsunspor. Yani tüm kripto varlıklarda böyle bir durum var. Kripto varlıklarda güven sorunu şu anda var.
Özellikle büyük balina dediğimiz büyük yatırımcılar ne yapacak konusu önemli. İşte MicroStrategy firmasının ne yapacağı önemli. Kurumsal yatırımcıların en büyüğü çünkü. Orada da acaba bir teminat tamamlama sorunu olacak mı? Çünkü Mart ayında 200 milyon doların üzerinde bir aslında kredi, bir kaynak almıştı Silvergate'ten. Ve şimdi acaba bir teminat tamamlama çağrısı gelecek mi diye bakıyoruz. Öyle olursa acaba MicroStrategy elindeki bu varlıkların bir kısmını satmak durumunda kalır mı? Bu da yeni bir satış baskısı yaratır mı gibi konular var. Yani bundan sonraki süreçte FED toplantısı dahil, MicroStrategy dahil biraz daha büyük yatırımcıların ne yapacağını bakacağız. Büyük yatırımcılar bu düşüşlerden korunabilecek mi? Veya hayatta kalacak mı? Ayakta kalacak mı? Ayakta kalamaz ve elindeki bu varlıkları satma yoluna gitmeye başlarlarsa bu kez yeni bir düşüş dalgası olma ihtimalinden bahsediliyor. O açıdan bakarsak orta uzun vadeli görünüm halen zayıf. Kısa vadede al-sat konusunda halen fırsatlar tabii ki var. Ama şu anda uzun vadeli yükseliş yönünde bir karar alma gerçekten riskli bir dönem bu açıdan bakarsak. O yüzden yakından izlemek lazım buradaki gelişmeleri. Örneğin Coinbase tarafına bakarsak o da etkileniyor. Coinbase 1100 kişi işten çıkaracağını söyledi. Bu da iş gücünün yaklaşık %20'sine denk geliyor. Oraya bakarsak orada da bu sektörde işten çıkarmalar tarafı, maliyetleri kısma çabaları şu aşamada var. Ciddi bir erozyon olması sebebiyle böyle bir durum var ama tabii ki güven konusu ne zaman geri dönecek ona bakacağız. Ama öncelikle FED toplantısını bir alalım. Yani oradaki sonucu görelim. Fed'in faiz artırımı dışında sonrası için yine acaba daha mı sert faiz artırımlarını işaret edecek yüksek gelen enflasyon sonrası, yoksa daha mı yine biraz daha piyasayı korkutmayacak türden ifadeler mi olacak? Bakacağız ama çok yüksek gelen bir enflasyon var Amerika'daki standartlara göre, onu da söyleyelim. Peki son durum ne? Haberlere şöyle bir kısaca bakalım. Haberlerde öne çıkan konulara baktığımızda mesela Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun bir incelemesi. Birden fazla kripto para borsasından içeriden öğrenilenlerin ticareti, yani insider trading yapılıp yapılmadığı konusunda, bu konuda ne önlemler alındığı konusunda bir bilgi talebinde bulunduğu söyleniyor. Bu arada tabii SEC bu konunun üzerine çok gitmeye başladı. Özellikle borsalar tarafındaki, alsat platformları tarafındaki düzenleme önümüzdeki dönemde ne olacak bakacağız ama odak nokta biraz daha buradaki alım satım platformları olacak gibi görünüyor. Müşteri yatırımlarının korunması açısından da alınacak önlemler burada önümüzdeki dönem düzenlemelere dahil olacak gibi. İngiltere Merkez Bankası'ndan Başkan Andrew Bailey'nin bir açıklaması var. Özellikle bir arka tarafında bir desteği olmayan, yani teminat tarafı kuvvetli olmayan kripto varlıkların gerçek bir değerinin olmadığını ve kripto varlıklara yatırım yapan, bu varlıklara yatırım yapan yatırımcıların da tüm varlıklarını kaybedebileceği uyarısında bulundu. Geçtiğimiz günlerde Luna meselesini hatırlayalım. Yani fiziki hayatta bir karşılığı bunun yoktu. Kısmen biraz daha aslında bu kripto varlıklar tarafında teminatları vardı ama bu onların ayakta kalmasına yetmedi. El Salvador'a baktığımızda orada biliyorsunuz orada Bitcoin ekonomisi var. Bir adeta bir deney süreci yaşıyor dünya bu açıdan. O yüzden ilgi çeken bir konu. Tabii Bitcoin düşüyor olunca El Salvador ne yapacak? Tabii ilk etapta bakılan konulardan bir tanesi bu. Maliye Bakanı'nın açıklaması var.
Mali anlamda bu düşüşün kendilerine zarar vermediğini söylüyor. Kayıplarının biraz daha işte 40 milyon dolar civarında olduğu haberler üzerine işte bu bizim büyümemizin veya milli gelirimiz çok düşük bir payı. O yüzden mali açıdan ekonomimizi etkileyen bir düşüş olmadı açıklamasını yaptı. Bir de NFT'lere bakalım. Hani bu dalgalanmaya kadar, düşüşe kadar çok popülerdi. Orada da fiyatlar geliyor. Sadece kripto varlıklarda, kripto paralarda değil, NFT'lerde de kayıplar var. Hatta ilginin azaldığını biz Google Trends'e bakarak biraz daha net anlayabiliyoruz. NFT konusundaki aramalarda %88'lik bir düşüş olduğu görünüyor. Hatta NFT al, NFT sat aramasını karşılaştırdığımızda NFT sat başlığının biraz daha ön plana çıktığı, sayısının arttığı görünüyor. Evet, kripto paralarda durum bu. Genel olarak satış baskısı devam ediyor. Sadece Fed değil, kripto varlık piyasalarına dair ona özel kaygılar da devreye girince satış baskısı biraz daha hızlandı diyelim. Evet, biz her sabah paranın kripto halinde sabah raporunda kripto paralara ilişkin son durumu ekranlarınıza getiriyoruz. O yüzden bizi takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki dönemde başka içeriklerde de devreye gireceğiz. Bugünkü yayın sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere.